beş yüz elli milletvekilinin bulunduğu yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sürekli en çok ziyaretçi kabul eden milletvekili oldum. Tabii bu Şanlıurfalarımızın bana güveninden dolayı oldu. İnsan güvendiğine, sevdiğine gider. Bundan hiçbir zaman gocunmadım ve iftihar ettim. Şahsıma çok sayıda kurum ve kuruluş tarafından Türkiye Sevdaları Onur Ödülü dahil olmak üzere otuz altı adet plaket ve ödül aldım. Siyaset uzun ve soluklu bir yaşam biçimidir. Bu süreçte iyilikle birlikte elbette ki halkımızın değerlendirebileceği diğer davranış sahipleri de hep olmuştur ve olacaktır. Sağduyulu halkımız bu değerlendirmeyi elbette ki çok iyi yapacaklardır. Seçilmek kadar değerli ve kutsal olan diğer bir davranış da seçmektir. Seçmek görevi sıradan bir iş değildir. on üç bin beş yüz yıllık köklü ve şerefli bir kentin sahibi olan Şanlıurfalılar, Peygamberler şehri, hemşerilerim kendilerine kimlerin vekalet edebileceğini çok iyi bilmektedirler. Seçmek, yaşanılan güne ve çocukların geleceğine karar vermektir. Bu görev eminim, emin olan kişilerin elinde olmaya karar anıdır. Bir hizmetin bir milletin yaşatacağı ya da bir kötülüğün geleceği karartacağı bilimsel bir gerçektir. Çirkinliklerin türlü boyutları da, boyutlarda yaşandığı günümüzde temizliğini koruyabilenlere ne mutlu diyorum. Güven duygusunun alabildiğine zedelendiği günümüzde sessiz çoğunluğunun güvenini kazanmış olabilenlere ne mutlu diyorum.
Değerli basın mensupları, gerçekleştirdiğim ve hala çalışmaları devam eden yatırım ve uygulama projeleri ve hizmetleri aracılığımızla kamuoyuyla, kamuoyuna bazılarını arz etmek istiyorum. Edilmiş ilimizin tüm eğitim yatırım yatırımları tarafında birebir takip edilmiştir. Şanlıurfa şehir merkezindeki eski merkez komutanlığı yeri Milli Savunma Bakanlığı'ndan ısrarlı ve sürekli takiplerim sonucu Şanlıurfa Suma Suma'nın Suma Fabrikası'nın tek elden milli eğitime devri için iki sefer özelleştirme yüksek kurul kararı çıkarmak suretiyle devredilmiştir. Kapasitelerini geliştirmek için en üst düzeyde kullanmalarını sağlamak amacıyla Şanlıurfa'da Bilim ve Sanat Merkezi'nin açılması için Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde girişimlerimin neticesinde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karar alınarak çalışmalar başlatılmıştır. Değerli hemşerilerim, değerli kardeşlerim, burada Urfa'nın dahileri yetişecek. Burada Urfa'nın zeki çocukları teşhis edilecek ve bunların kendilerini ifade edebilme ve Türkiye, dünyaya sunabilme, bunların önünü açabilme imkanı doğmuş olacaktır. Orada hepiniz hatırlarsınız. Bundan iki yıl önce bizim Eskişehir'de çalışmaya giden hemşehrilerimizden bir ailenin tamamı çadırda vefat etmişti.
Çadır.
Ben bunu duyar duymaz e, oradaki toplantıya arkadaşlardan müsaade istedim, bıraktım. Denizli'den Eskişehir'e gittim. Urfa'nın sanayisinin bu üç ilin de sanayisine eşdeğer olduğunu, büyüklükte olduğunu onlara ispatladım. Ve Sayın Genel Müdürümüz Takiyüddin Bey bir seferinde Sayın e, Belediye Başkanımız da yanındaydı. Dedi ki bize yanlışımızı doğrultuldu. Bize ya, yanlışımızı doğrulttu. Yani o projeyi iptal ettirdik. Tekrar Adıyaman, Urfa, Diyarbakır, Elazığ şeklinde e, bunu hayata geçirmeyi başardık. Ve bu e, Şanlıurfa'mızın dünyada yerini alabilmesi için e, hepimizin, hepinizin kuruluşuna menfi yönde bir açıklamam olmadı. Ancak e, Listelerin açıldığı, açıklandığı ilk gün e, soranlar oldu. Dedim ki ben milletvekilliğini doya doya bütün gereklerini yerine getirerek yaşayan birisiyim. Ha, ben bu partinin milletvekiliyim. Tabii ki yapılanı tasvip etmiyorum. Haksızlık olduğuna inanıyorum. Fakat benim partimdir, ben bu partinin milletvekiliyim ve ben bu partinin kurucusuyum. Onun için de e, her basında çıkanın da doğru olmadığını sizler de takdir edersiniz. Benim kimseyle herhangi bir alıp veremediğim de yoktur. Bu nöbet değişimidir. Şimdi olmadı, başka zaman olur. Siyaset uzun soluklu bir meseledir. Siz biliyorsunuz ben otuz senedir bu işin içindeyim. Kaybettiğimiz günler de oldu, kazandığımız günler de oldu. Bugün ben olmayabilirim fakat yarın da olabilirim yani. Bu benim partimdir ve ben partimin Türkiye'de ve Urfa'da birinci parti olacağına inanıyorum.
Peki bu listeler nasıl etkileyecek? Her yerde tepki var.
O benim benim görevim değildir.
Yani siz bir partili olarak nasıl görüyorsunuz?
Hayır, ben onu, onun yorumu bana ait değildir yani. Ben yalnız bu partinin milletvekiliyim ve ben bu partinin de çalışmalarını da yani başka türlüsü de benden beklemiş olmanız bence yanlış olur yani.
Partide dik duruyorsunuz.
Peki açıklamalarınızda şey var. Yani başarılı bir profil sergiliyorsunuz. Listeler hazırlanırken e, kriter neydi? Yani niye sizin gibi isimler liste dışı kaldı?
Biz onu bilemiyoruz. O e, lise hazırlayanların takdiridir. Biz karara saygılıyız. E, bundan sonra da hep birlikte devam edeceğiz. Benim başarılı ol, başarısız olduğum e, sizce daha iyi biliniyor. Takip ediyorsunuz yani.
Tek kelimeyle küs değilsiniz partiye.
Evet. Yok, küs değilim. Küs, küs olmak olur.
Parti sizin gibi
Listelerde şey döndü mü? Rant döndü mü? Para olayı. Bazı dedikodular var.
Ben, ben görmediğim, ben onu bilemem.
Bazıları listeye girebilmesi için dört yüz milyar, bir trilyon civarında para verildiği söyleniyor.
Ben onu bilemem. Ben onu bilemem. Kimsenin bir şeyi varsa, bir, bir yanlışı, kimsenin bir yanlışı varsa kendisi bilir.
yapamaz.
Ben hiçbir yanlışın şahidi değilim ve tarafı da değilim.
Peki listeye bürokratların etkisi var. Böyle bir şey duydunuz mu bu konuda?
Efendim benim e, şimdi de ifade ettim. E, liste bir komisyon tarafından yapılmıştır. Sayın Başbakanımız tarafından onaylanmıştır. Listeye ve Sayın Başbakanımızın kararına saygımız vardır. Ve Sayın Başbakanımız geldiğinde gördüğünüz en başta ben karşılamıştım. Ve ben uğurladım. Açılışları da birlikte yaptık. A K P'de de gördünüz. Ee, yine birlikteydik. Okul açılışlarında birlikteydik. Yani ben, e, siz de biliyorsunuz bana haksızlık olduğunu. Fakat ben haksızlık olduğunu söylüyorum. Fakat ben saygılıyım da yani. Ben, yani desen ki doğru oldu.
Yani siz de biliyorsunuz. Eğer siz ne diyorsanız ben de sizin dediğinizi söylüyorum yani. Siz doğru oldu diyorsanız ben doğru doğrudur diyorum.
Bu da bir erdemdir.
Hemşerim ve kardeşimdir. Vedat Bey'e son derece haksızlık yapıldı. Çünkü Urfa'nın
İkimize yapıldı daha doğrusu.
Bunu sizin için söylediğini duydum.
Urfa'nın Urfa, Urfa'nın sorunlarını kürsüye taşımakta, e, muhalefet görevini yapmakta e, daima herkesten öndeydi. Çünkü biz muhalefet yapıp e, kürsüye taşıma gibi bizim bir lüksümüz olamaz. Biz iktidar milletvekili olduğumuz için biz ancak bunu yaparız. Ama bize aydınlatmada, bize destek vermede, bize yol göstermede bize çok büyük katkıları ve destekleri oldu. Bundan dolayı da sizin aracılığınızla Vedat Bey kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ee,